Sen... Ben buraya nasıl geldim ben? Hem senin hapishanede olman gerekirdi. Neredeyim ben? Beni nereye getirdin?
Burası zaten yıllar önce senin kaderinde olan yer.
Bak, ağzından çıkanı kulağın duysun. Üstelik beni burada uzun süre tutamazsınız.
Çok da tavırlı bir kız. Bu harika. Evet kızım. Sen artık bize aitsin. Ölene kadar burada kalacaksın. Bir yabancı seni çoktan satın aldı bile. Senin hayranlarından biri. Evet. <laughs>
<laughs> Sabahın ilk ışıklarıyla beraber yola çıkmış olacaksın. Gideceksin bu köyden, Şambu'dan, babandan, hatta bu ülkeden çok uzak bir yere gideceksin.
Hayır! Bırakın! Bırakın beni! Bırakın! Size bırakın diyorum. Bu yaptığınız haksızlık. Bırakın beni dedim.
Kes! Senin yerin bura, ait olduğun yer. Anlıyor musun? Göz kulak olun ona.
Hayır! İstediğini almana izin vermeyeceğim. Bırakın beni!
Beni kızdırmasan iyi olur. Aksi halde bu güzel yüzünü mahvetmek zorunda kalırım. Seni ölmekten beter ederim, anladın mı? Al şunları. Bugün misafirlerin önünde ilk sen dans edeceksin. Anladın mı? Hazırlayın onu hemen. Duyduğuma göre çok iyi dans ediyormuş. Bugün hem misafirlerin gözlerine hem de kalplerine hitap edecek. Ben de çok eğleneceğim. <laughs> Ay.
Bu insanlar için dans etmektense hayatıma son vermeyi tercih ederim. Bunları giymek istemiyorum ben. İstemiyorum. İstemiyorum. Hayır. Hayır. Hayır, istemiyorum. <laughs>
Sabırlı ol Mahua, yardım istedik.
Biliyorum. Şambu beni kurtarmaya gelecek.
Adiraç. Ha söyle Adiraç.
Şambu? Mahua'ya ulaşamıyorum. O senin yanında mı?
Evet Mahua! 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 Nerede bu?
Şambu? Mahua evde değil mi? Öyleyse bu aldığım bilgi doğru demek.
Hangi bilgi?
Bayan Camna, bunu daha önce hiç görmemiştik.
Bağla şunu.
<laughs>
Laf dinle. Misafirlerimi hayal kırıklığına uğratma. Bana para ödediler. Dans etmek zorundasın. Yarın yurt dışına uçacaksın. Ona göre davran. Anladın mı? Ne diyorsam onu yap. Hey! Halhalını bağla hemen.
Rezil kadın. Masum kızları kaçırıp zorla burada tutuyorsun. Göreceksin ama Şambum gelip hepimizi kurtaracak.
Ne diyorsun sen Şambu? Ne işi var orada? Hem nasıl?
O bir eşya değil ki. Kim ona böyle bir şey yapabilir?
Adiraç beni aradı. Dedi ki...
Aa, yine Adiraç. Bu adam bizim evimizle ilgili bütün bu bilgileri nasıl elde edebiliyor? Ben onun iyi niyetinden şüpheliyim. Onu hiç güvenilir bulmuyorum. O adam asla tekin biri değil.
Eğer herkesten şüphe edersek bu aile yalnız kalır babaanne. Adiraç bugüne kadar bizim iyiliğimiz için her şeyi yapmış biri.
Sana bir isim verdi mi?
Ben kim olduğunu biliyorum. Amca. Böyle bir şeyi ondan başka kim yapabilir ki? Onu bulduğum zaman...
Ne yapacaksın bulunca?
Seni affetmeyeceğim.
Bırak beni! Bırak beni! Saygı duymasan bile unutma, ben senin amcanım.
Seninle hiçbir bağım yok artık. Mahua'ya bir şey olursa bunu sana çok ağır ödetirim. Seni ben öldürürüm amca.
Durma, öldür öyleyse. Olması gereken neyse çoktan oldu bile çünkü.
Hadi bana yeteneğini göster. <laughs> Söyle şuna da oynasın.
Hayır. Ben dans etmeyeceğim. Ne olursa olsun bunu asla yapmayacağım.
Dans etmeyecek misin? O zaman cezanı çekersin.
Ne yapacaksın? Beni öldürecek misin? Vuracak mısın? Durma o zaman. Hiçbir acı benim gözümü korkutamaz.
Korkmuyorsun demek. Hı? Ama başkalarının acı çektiğini görmeyi hiç istemezsin değil mi? Öyle mi? Hey Rupa! Beni anladın değil mi? Hı? Açıklamama gerek var mı?
Hayır! Yapma!
Şimdi dans edecek misin? Hı?
Seni affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim. Seni öldüreceğim.
Aa, olmaz.
Şambu, Rameş'i bırak.
Abla çabuk onu hemen durdur. Yoksa Rameş ölecek. Adam boğuluyor baksana.
Avtar, ne duruyorsun orada? Git durdur şunu.
Şambu! Şambu dur! Bırak, bırak onu!
Seni öldüreceğim.
Şambu!
Şambu dur. Şambu bırak onu.
Şambu bırak dedim sana.
Benim Mahua'ma bunu nasıl yaparsın?
Bırak.
Şambu yalvarırım dur. Ne olur durdur onu abi. Oğlun aklını kaçırmış. Söyle Rameş'i bıraksın.
Yeter, durun dedim size.
Şambu bırak onu!
Şambu bırak. Şambu şu an Mahua'yı kurtarmak daha önemli. Beni dinliyor musun? Git ve onu kurtar. Mahua'yı kurtar oğlum. Anlıyor musun Şambu?
Sadece o küçük kızı kurtarmak için dans edeceğim.
Pekala, bu kadar dans etmek yeter, buraya kadar. Yarın sabah yurt dışına uçacaksın. Şimdilik benimle odaya geliyorsun. Yürü, hadi yürü, yürü.
Hayır, bırak beni.
Yürü.
Bırak dedim.
Ne? Demek söz dinlemeyeceksin ha? O zaman ben de başka bir yol bulurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.